Videomuza genel bir açıklamayla başlıyorum. Ama önce şunu belirteyim. Bu genel açıklamayı anlayıp pratik bir şekilde bundan sonra uygulayanları arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada hemen Nescafe'miz hazır vereceğiz. Şimdi çocuklar genel açıklamaya gelecek olursak biz normalde üçgenin iç açılar toplamının 180 derece olduğunu biliyoruz. Yani bize iki tane açısını verdiği zaman bir üçgenin mesela diyelim ki şunu 50 verdi, şunu 70 verdi. 50 ile 70'i topluyoruz. 120. 180'den 120'yi çıkardığımız zaman 60 derecede üçüncü açıya kalıyor. Ama dik üçgenlerde her seferinde 180'e kadar toplamamıza gerek yok. Mesela bir dik üçgen olsun. Şurası şöyle. Burası 30 olsun. Şimdi yani 90 ve 30'u toplayıp 120 yapıp daha sonra 180'den 120 çıkartıp 60 bulmak yerine zaten ikisinin yani bir kere şurada bir 90 var. Değil mi? Şurada bir 90 var. Yani 90 artı 90 180 olmayacak mı? Tamam. Hepsini toplamana gerek yok. Zaten burada 90 var. Ama dik üçgenler için kastediyorum arkadaşlar. Bakın sakın başka üçgenlerde yapmayın. Dik üçgenlerde zaten bir tane 90 cepte. O yüzden şu ikisinin toplamını 90 yapmaya çalışın. Yani hemen baktın 30'la neyi toplasam 90 yapar. Hemen buraya 60 diyeceksin. Mesela bak başka bir örnek vereyim. Bir dik üçgen var diyelim. 90. Diyelim ki sana şuranın derecesini 18 derece vermiş. Diyeceksin ki burada 90 ise şu ikisinin toplamı da 90 yapar. O zaman hemen 90'dan 18'i çıkartacaksın. Hemen buraya ne diyeceksin? 72 diyeceksin. Tamam arkadaşlar, bunu pratik bir şekilde kullanacağız. Ben ama bu videoda soruları çözerken bunu pratik bir şekilde kullanmadım. Her seferinde 180'e eşitledim üçgenin iç açılar toplamını. Şimdi bu konu yeni yeni oturduğu için, geometri de yeni yeni oturduğu için sizler de ilk başlarda böyle yapın diye düşünmenizi istedim ama şu pratik yöntemi kullanırsanız çok daha iyi olur arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, soru çözüm dersimize başlayabiliriz. Burada bize iki tane paralel doğru vermiş. Bu iki doğru birbirine paralelmiş. Ve eşit açılar vermiş. Şu iki açı birbirine eşit. 82 derecelik açıyı yazmış. Bir de 70 derecelik açıyı yazmış. Bize şu kare açıyı soruyor. Onu bulalım bakalım. Öncelikle çocuklar şu paralelliklerden bir yararlanalım. Paralel gördüğünüz zaman şöyle uzatın arkadaşlar, uzatabildiğiniz kadar. Mesela şurayı ben uzattım. Şimdi ilk olarak mesela şurayı da aşağı doğru uzatıyorum. Ya bu hareketleri yapın. Bu hareketler işinize yarasa da olur, yaramasa da olur. Yani önemli olan bizim bu soruda denememiz. Geometri böyle deneyerek bulunur. Bakın şurada hemen bir Z var. Gördünüz mü? Yani bunun iç tarafta, ters tarafı. Bu sola bakıyor. Hem bak şu iki doğrunun iç tarafında olması lazım. Hem de iç tersler birbirine eşit olduğu için bu sola baktığı için bunun iç tersi de sağa bakar. İkisi de iç tarafta. Biri sola bakıyor, biri sağa bakıyorsa bunlar birbirine eşittir. Zaten Z'yi de gördüm. O yüzden diyorum ki şuradaki arkadaşlar Z'yi gösterdim. Şuradaki 70'in iç tersi de şuradaki 70 olacak. Orası 70 oldu artık. Şimdi orası 70 oldu. Şurayı biraz daha şuraya çekeyim yazayım. 70. Yani şu yeşil olan alan 70. Şimdi şurada sevgili çocuklar, şurada tam yarım açı var. Daha doğrusu doğru açı var. Yarım daire var. Yarım daire ne yapar? Şöyle yarım daire 180 yapar biliyorsunuz. Tamamının 180 olması için şuranın kaç olması lazım? 180'den 82'yi çıkartırsam çocuklar kaç kalır? 98 mi kalır? 98 kalır. Aynen öyle. O yüzden diyeceğim ki şu mavi açı 98 derece. Şimdi şurada bir üçgen ortaya çıkmadı mı? Şurada bir üçgen ortaya çıktı. O üçgenin iç açıları toplamı 180 olması lazım. Yani 70, bir açısı yeşil 70. Bir açısı 98. Diğer açısında hepsinin toplamının 180 olması lazım. O zaman bu ikisini topluyorum. 98 artı 70 ne yapar? 168 yapar çocuklar. O zaman demek ki 12, 180 etmesi için 12 lazım. Demek ki şuradaki açı arkadaşlar 12 derece. 12 derece. Tamam. Şuranın da tamamının 180 yapması lazım. Şuranın tamamının da 180 yapması lazım. Ben şu noktalı açıların birine A dersem diğeri de A olacak. O zaman diyorum ki 12 artı 2A eşittir 180 olması lazım. Orası da çünkü yarım daire. Çünkü doğru açı. 12 bu tarafa eksi olarak geçecek. 180'den 12 çıkarsa 168. 2A eşittir 168 ise A eşittir 168 bölü 2'den 84 olacak A. Şimdi A'yı buldum 84. Şurası da 84. Şurası 90 derece. Şurası 180'e tamamlaması için 110 derece. Şimdi orada şurada bir temizlik yapayım arkadaşlar. Kullanmadığım yerleri bir sileyim. Bulduğum şeyleri. Şöyle siliyorum. Yalnız arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şu çizimi hiç kullanmadım. Ama ya çizdim. O benim için bir geometride çizmek önemli. Ya çizdikten sonra görülür zaten geometri. Tamam mı? Şimdi kaçgen var burada? Hemen kullanmadığım bir renkle çokgeni belirteyim. 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen var arkadaşlar. Beşgenin iç açıları toplamını nasıl bulurum? N-2 formülünden, yani 5 olduğu için N5. 5 eksi 2 yani 3 çarpı 180. 5 eksi 2 olacak. 2 diyorum, 3 yazıyorum arkadaşlar. Hiç uyarmıyorsunuz beni. 5 eksi 2 olacak. 5 eksi 2 ne yapar? Şurayı hatta güzelce sileyim, temizleyeyim. Sonra hocam vay efendim orada 2 miydi 3 müydü ben anlamadım. 5 eksi 2 çarpı 180 3 yapar 5 eksi 2. 180 ile çarparsam 540 yapar arkadaşlar. Bunların tamamının 540 etmesi lazım. O yüzden diyorum ki bir tane iç açısı şöyle beyazla göstereyim. Bir tane iç açısı 82. Yani diyorum 82 artı.
Şu A'ları 84 bulmuştuk. Şuradaki A da 84 artı 84. Onu da yazdım. Bunu da yazdım. Sonra soru işareti. Soru işaretini koyayım. Onun değerini bulacağım. Şurada bir 90 derece var. Onu da yazdım. Artı 90. Şurada da bir 110 derece var. Onu da yazdım. Şimdi şu taraftakileri bir toplayayım. 82, 84 daha ne yapar? 166. 90 daha ne yapar? 256. 110 daha ne yapar? 256, 266, 366 yapar arkadaşlar. 366 yok. Bir yerde yanlışlık mı yaptık? Yoksa bir tane açı eksik mi? 266 yapar. Şöyle şurayı sileyim. Şurası 174. Evet, büyük ihtimalle 174 çıkacak. Şimdi şunları bir tekrar toplayayım. Çocuklar. 110. Bak kolay kolay varken gidip zoru seçmişim. 110. 90 daha 200. 282 daha 282. 84 daha 286, 366. Peki 540'tan şöyle yapacağım. Şurayı bir temizleyeyim. Temizleyeyim şurayı. Şöyle nöbetçi öğrenci olarak tahtayı da sildik. O zaman diyorum ki 540 eşittir 366 artı soru işareti. 366 diğer tarafa eksi olarak geçecek. 540'tan 366'yı çıkartırsam çocuklar ne kalıyor? Umarım istediğimiz sonuç çıkar. Ben de heyecanla bekliyorum. Pekala. Diyorum ki şu komşudan bir onluk aldım. Şurayı siyahla yapayım. Komşudan bir onluk aldım. Şurası 10 oldu. Şurası 3 oldu. 10'dan 6 çıkarsa 4. 3'ten 6 çıkmaz. O da bir onluk aldım. 13 oldu. Burası 7 kaldı. Burada 4 kalmıştı. Evet, 174 arkadaşlar cevabımız Denizli. Hatta şurayı temizleyelim. Cevabımız çocuklar Denizli 174. Öbür soruya geçiyoruz. İkinci soru bize paralellik vermiş. AC ve ED birbirine paralel. Yani şu ve şu birbirine paralel. Pekala arkadaşlar. Ve diğer değerleri vermiş. Şunları söylemiş. Bu soru çok güzel bir soru. İyi izliyorsunuz. Şimdi ben şu paralellerin AC ve ED'ye paralel şu o açısının tam o üstünden geçen bir paralel daha çizdim. Şimdi o açısının ölçüsü neydi? 5x artı 5. O şimdi üstünü karaladığım için şuraya yazayım. 5x artı 5. Şimdi arkadaşlar şu AC, şu benim çizdiğim pembe doğru ve ED birbirine paralel. Paralel doğrularda yöndeşlik çok önemli bir kavramdı. Şimdi iyi izliyorsunuz sevgili çocuklar.
Şu paralel doğruların sağ ve üste bakan kısımlarını mavi ile işaretliyorum. Bakın şu maviler birbirine eşit. Niye yöndeş? Bak paralelin üst tarafında ve sağa bakıyor. Yöndeş. Maviler birbirine eşit. Ondan sonra şu yeşil paralelin sağ altında. Şu da ikisi de birbirine paralel sağ altında. Yeşiller de birbirine eşit. O zaman şu arkadaşlar şu açıyı oluşturan mavi ve yeşilleri toplarsam ayrı ayrı, yani şu mavi ile şu yeşili toplarsam şu iki mavi, şuradaki mavi ve yeşilin toplamına eşit olacak. O yüzden şimdi o işlemi yapıyorum. Yani 5x artı 5 5x artı 5 eşittir. Yeşilin ölçüsü ne? DEF 35 derece. 35. Mavinin ölçüsüne o da 3x eksi 10. Yani 35 artı 3x eksi 10 şu ortadaki yeşil maviye eşitmiş. Şimdi artık geriye denklem çözmesi. 3x eksi olarak geçecek. 5x eksi 3x eşittir. Şimdi 5 eksi 5 olarak geçecek diğer tarafa şuradaki 5. 35 eksi 5 eksi 10 da burada var. Şu yukarıda devam edeyim işlemime. 5x'ten 3x çıkarsa 2x kalır. Şurayı da eksi 5, eksi 10 da eksi 15 yapar. 35'ten eksi 15 ne yapar? 20 yapar. 2x 20 ise 2 diğer tarafa bölü olarak geçer. 20 bölü 2'den x 10 mu çıkar arkadaşlar? Bize x'i soruyor zaten. Cevabımız Adana. Evet bakalım 3. soru arkadaşlar. Bakın çocuklar artık şu yarım dairenin 180 derece olduğunu ben biliyorum. Yani yarım dairenin bir tane açısı verilmişse 180'den çıkartırım. Şu diğer açıyı bulurum. O yüzden ben şimdi 180'den 135'e çıkartacağım. O da 45 kalıyor. Yani şuradaki mor açı arkadaşlar 45 derece. Şöyle şuraya yazayım. Mor açı 45 derece, tamam mı? Peki. Şimdi şöyle yapayım. 70 ise makasın uçları aynı derecede açılmış. Şurası da 70 olur. Bu zaten çok klasik yani. 70 ise şu karşısı da hemen 70 olur. Değil mi? Mesela bak şunu çizdim. Şuralar hemen birbirine eşit değil mi? Ve şuralarda maviler de birbirine eşit. Onu artık biliyoruz zaten onları. Peki. Şimdi şu 45 arkadaşlar şurada ben size bir Z göstereyim. Bakın. Vup, vup, vup. Neydi bunlar? İç ters. Bakın ikisi de şu doğruların içinde. O zaman içlik tamam. Ters. Bu sağa bakıyor. Bunun iç tersi sola bakması lazım. Yani bunu şuradaki birbirine eşit. Bak Z kuralından Z'yi gördünüz. Z şöyle. Z kuralından burasını 45 bulmuştuk. O zaman şu turuncu da 45 olur.
Tamam. Şuradaki üçgene bir bakalım. Üçgenin iç açıları toplamı 180. Onu çok kullanacağız. Geometrinin temeli zaten. Şuradaki üçgende ben şu beyaz açıyı bulursam 180'den çıkarttırıp kare açıyı da bulurum. O zaman diyorum ki 70 artı 45 115 yapar çocuklar. Üçgenin iç açıları toplamı 180'di. 180'den çıkartırsam beyaz açıyı bulacağım. Şuradaki beyaz açıyı bulacağım. 180'den 115 çıkartırsam arkadaşlar 65 kalır. Demek ki beyaz açı 65 derece. Beyaz açının bak şu ikisi yarım daire yapıyor. Yani 180 doğru açı demek. 180'den 65'i çıkartırsam yeniden 115 buluyorum. O da arkadaşlar Bursa şıkkı. Hemen şöyle işaretleyeyim. Bursa şıkkı arkadaşlar 115 yapıyor. Bakıyorum soruma sevgili çocuklar. Gerçekten güzel bir soru. Şimdi paralel iki doğru var. BA ve DE birbirine paralel. Paralellik çok önemli biliyorsunuz. Uzat arkadaşım paralel doğrunu. Geometride bu paralel doğruları uzat. Evet. Şunu da uzattım. Bu biraz tam düz çizemedim. Şöyle çizeyim. Yine düz çizemedim. Hocam siz de bir düz çizemiyorsunuz deseniz arkadaşlar. Yoksa diyor musunuz? Demeyin arkadaşlar. Şaka yapıyorum öyle şeyler. Evet tamam. Oldu gibi. Peki. Bunlar birbirine paralel. Şimdi arkadaşlar yöndeşliği hatırlıyoruz. Şuradaki 2x artı 10 ile şu taraf yöndeş değil mi? Bak ikisi de sol aşağı bakıyor. İkisi de sol aşağı bakıyor ve paralel doğruları içeriyor. O zaman şurası da 2x artı 10 oldu mu? Şu ikinci mor. Pekala. Bir kere şurada bir yarım daire var. Yani 180. 110'u buradaysa 180 etmesi için bunu da farklı renkte göstereyim. Şuranın turuncunun 70 etmesi lazım. Değil mi arkadaşlar? Şimdi şurada bir tane üçgen gördüm. İç açılarının toplamının 180 ettiğini biliyorum ama şu x açısını bulmam lazım. O zaten bulacağım. 70'i biliyorum ama şu üçüncü açıyı kırmızıyı bilmiyorum. Şimdi bu soru çok önemli. Kırmızıyı bilmediğim için ama kırmızıyı da cebirsel ifade cinsinden bulabilirim. Neden? Bakın şurada yarım daire var. Yani doğru açı var. Yani 180 derece var. O yüzden 180'in sol tarafı mor. Yani 2x artı 10. 2x artı 10. Şu bilmediğime açıya kırmızı diyeyim. K diyeyim. Eşittir. İkisinin toplamı 180 ediyormuş. K'yı bulayım kırmızıyı. K eşittir. Şu ikisini diğer tarafa atacağım. 180 eksi 2x 10 da eksi olarak geçer. Eksi 10. O zaman K eşittir 170 eksi 2x mi? Tamam. K'yı buldum. Yani getirip şuraya K'yı şu kenara bir not alayım. Sonra aşağıdakileri sileyim. Kırmızı eşittir. Kır eşittir 170 eksi 2x. Tamam. Şimdi şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Zaten o işlemi doğru açıdan yapmıştım, göstermiştim.
Pekala. Şu beyaz üçgenin açıları toplamı 180 dereceydi. O zaman şu an beyaz üçgen üstünde çalışacağım. Beyaz üçgenin birinci açısı kırmızı açıydı. Bak birinci açıyı alıyorum. Kırmızı açı. Şu kırmızı açıyı alıyorum arkadaşlar. Bak nokta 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 işaretledim. Kaç bulmuştum? 170 eksi 2x yazıyorum. 170 eksi 2x. Beyaz üçgende başka ne var? X var. X'i de yazdım. Artı x. Başka ne var beyaz üçgende? Şu 70'lik turuncu var. Artı 70. Üçgenin iç açıları toplamı ne yapacaktı? 180. Yani arkadaşlar açılarda denklemleri çok kullanıyorum. O yüzden denklem bilginizi çok iyi pekiştirin. Lütfen eksikleriniz varsa söyleyin. Şimdi şu eksi 2x ve artı x, onları diğer tarafa yollayayım. Eksi 2x artı 2x olarak geçer. X de eksi x olarak geçer. Şu 180'i de diğer tarafa eksi 180 olarak yollayayım. Şimdi burada ne vardı? 170 vardı. Artı 70. Bir de eksi 180 geldi. Sağ taraf 2x'ten x çıkarsa x kalır. Burası da şöyle yapalım. 170 artı 70 240 yapar. 240'tan 180 çıkartırsak çocuklar 60 kalır. Demek ki çocuklar x eşittir 60'mış. Bu soruyu da çözdük. Geldik 5. sorumuza. Oo, arkadaşlar bu soru çok karışıkmış ya. Bunu ödev diye mi bıraksam size yoksa? Neyse bir çözmeye çalışayım bakayım. Pekala arkadaşlar, soruda bize verilenleri bir okuyalım. Soruda bize verilenler diyor ki iki açı birbirine eşitmiş. Onları zaten göstermiş şöyle noktayla. KML'yi 72 vermiş. 72 ise orası, hemen şurası da 72 olur değil mi? Ters açılar. Bize bir de önemli bilgi vermiş. Şey kareymiş. ABCD kare. Kare ise tüm kenarları 90 derece. Tüm açıları 90 derece. Yani şurası 90 derece. Şunun yan tarafı da 90 derece. Hatta şu 72 şuradan sileyim, okla göstereyim yoksa karışacak. Şu açı arkadaşlar 72 derece. Şurası da 90 derece. O zaman hemen bir beyaz üçgen oluşturayım. İç açıları toplamı ne olacak? 180 derece olacak. Ben bu beyaz üçgende şu turuncu kısmı biliyorum 72. Şurayı da biliyorum 90. Bir tek bilmediğim ne var arkadaşlar? Şuradaki kırmızı açı. O kırmızı açıya x dersem, hatta x yok değil mi bu soruya? Tamam, x diyeyim. Şimdi x yani kırmızı açı artı beyaz üçgenin içindeki 90 derece artı beyaz üçgenin içindeki 72 derece. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğundan dolayı 180'e eşitliyorum. Şimdi x eşittir 90 artı 72 162, onu diğer tarafa eksi 162 olarak atacağım. Yani x eşittir 180 eksi 62'den 18 çıkıyor. Yani şu kırmızı açı arkadaşlar 18 derece. 18 buldum. Tamam mı? Orası 18 ise şurası da 18 olacak. Yani oraya da farklı bir renkle 18 yazayım.
Şöyle 18. Orada kırmızı da 18. Peki arkadaşlar, şurası kareden dolayı 90 derece değil mi? Evet. Şimdi bir tane daha beyaz üçgen oluşturayım. Üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180. Bakın şurada da üçgenin iç açıları toplamı 180 elde etmem lazım. Bu üçgende 90 derecelik açı var. Kırmızı açı da, şuradaki kırmızı açı da 18 derece. O da var. 90 artı 18 artı şurada bilmediğim x açısı. Artı o da toplam ne yapması lazım? 180 yapması lazım. 90 ile 18'i toplarsam ne yapar? 108 yapar. O zaman 180 ile 108'i çıkartırsam ne oluyor? 72. Yani orada bilmediğim x açısı 72 derece. Şimdi beyaz üçgeni de sileyim. Oraya 72 yazayım. Evet, yani şu yeşil açı 72 derece. Pekala. Yeşil açı 72 derece ise hemen yeşil açının şurasındaki mor açı da aynıdır değil mi arkadaşlar? Ters açılardan o da 72 derecedir. Pekala arkadaşlar, şimdi çok önemli bir noktaya geldik. O mor açıyı 72 buldum. Ben şurayı temizleyeyim. Güzel takip edin arkadaşlar. Şuradaki mor açı 72 dereceydi. Tamam mı? Şimdi ufak küçük çalışmam lazım. İyice küçülteyim kalemimi. Ben şu karenin şurasını uzatıyorum. Şimdi şu taraf 90 derece olduğu için, karede 90 derece olduğu için bunun yan tarafı da, şurası da 90 derece arkadaşlar. Yani şurası küçük olduğu için arkadaşlar çok hassas çalışmak zorundayım. Şurası da 90 derece. <clears throat> O zaman şurada küçük bir, pardon arkadaşlar, şurada küçük bir beyaz üçgenim oluşuyor. Hatta şöyle yapayım. Evet, küçük bir beyaz üçgenim oluşuyor. O beyaz üçgenin açılardan bir tanesi siyahla göstermiş olduğum 90. Bir tanesi morla göstermiş olduğum 72. Diğeri de bakın şimdi yeşille göstereceğim olan şuradaki küçük açı. Bakın şu an yeşil yeşil gösterdim. Gördünüz mü? Hepsinin toplamı 180 yapması lazım. O yeşil açıya da A diyeyim. Peki. Bu A açısını bulmam için şu ikisini toplayıp diğer tarafa atmam lazım. İkisini topladım. 162. Diğer tarafa attım. 180 eksi 162'den A ne çıktı? 18 çıktı. O zaman yeşil açı 18. Şu yeşil açıyı 18 derece bulmuştum. Şimdi size bir Z harfi göstereceğim yeniden iç terslikten. Bu sefer ters Z tabii ki. Olmadı. Hocam yine çizemiyorsunuz diyeceksiniz.
Evet. Ya yine olmadı arkadaşlar. Şöyle yapayım. Evet. Yeşilin iç tersini görebiliyorum şu an. Şunu biraz büyüteyim. Arkadaşlar şurası yeşilin iç tersi değil mi? Yeşili biz kaç bulmuştuk? Tabii ki de 18. 18 bulmuştuk. O zaman şurası da 18 olur. Şurayı 18 bulmuştuk. Şurası da 18 olur. Peki. Orası zaten bize verilen şu iki eşit açıdan değil miydi arkadaşlar? İki eşit açıydı. Demek ki iki eşit açı 18'miş. Şimdi şurayı temizliyorum. Yani şu iki eşit açılardan bir tanesini ne bulduk biz? 18 bulduk. O zaman yandaki de 18. Yandaki de 18 doğru. Pekala. Şu açının tamamı 90 derece değil mi? 90 derecenin bir kısmı 18'e gitmiş. 90'dan 18'i çıkartırsam demek ki 72 derece kalır bizim soru işaretini arkadaşlar. Uzun bir soruydu ama güzel takip edin arkadaşlar. Tekrar tekrar izleyin.